Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hamd yalnızca alemin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamberimize, aline, ashabına ve ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in sonuna geldik. Sonlarına yakın İzmir'deki camilerimize merkezi sistemine şifreleri kırılarak şarkı türkü dinletilmiş olması bizi çok derinden üzen bir durum oldu. Bu olay, bu vaka, hırsız içeride olursa kapı kilit tutmaz sözünün ne kadar doğru olduğunu bizlere gösterdi. Biz dış mihraklardan, dışarıdaki düşmanlardan bunu beklerken ki onlar bile yapmıyorlar bunu, içerimize bir insanın yapmış olması üzücü bir olay. Ülkemize değerli kardeşlerim şunu iyi düşünün, bak net ve kesin bir şekilde söylüyorum. Bizim ülkemizde ezan Türkçe okunsun, ezana ayar vermek isteyenler, Kur'an-ı Kerim Arapçadır, biz Arap düşkünümüzü Arapça okuyalım deyip Allah lafzını, kelamını, tek kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'i değersizleştirmeye, itibarsızlaştırmaya çalışanlar, Kur'an bize yeter, Arapçadan okuyalım, Resul'e, sünnete, hadise gerek yoktur deyip akşama kadar, akşama kadar Kur'an yorumlayan, tebliğ eden insanlar Peygamberimizi aradan çıkarıp, bunlara bakın kardeşlerim, hepsi birer oyunun ürünüdür. Bunların hiçbiri dinle, maneviyatla alakası olmayan insanlar ülkemizde dinimize, diyanetimize, Kur'an'ımıza, maneviyatımıza, ezanımıza ayar vermeye çalışıyorlar. Bu üzücü bir olay. Değerli kardeşlerim, biz ne demişti Allahu Teala? Lekum dinukum veliyedin. Kafirlere sizin dininiz size, benim dinim bana. Kıymetli kardeşlerim, bu Kur'an, bu namaz, bu oruç, bu maneviyat bizim. Bizim dinimiz bize, sizin dininiz size. Eğer bu ülkede yaşayıp da bu ülkenin nimetlerinden faydalanıp da bu ülkenin çanağından, tasından çorbayı içip de içine devam edip söylemiyorum arkadaşım. Böyle bir hakkınız yok. Bizim manevi değerlerimize saldırma hakkını sizlere kimse vermez. Yaşayacaksan kendi dinsizliğini, inançsızlığını kendin yaşa. Ülkemizde hiç arkadaşlarım açık bir bayana açıksın diye sapığa, fuhşiyata, sokaklarda gezen İslam dışı gayri ilişki olan fuhşiyatın tamamına acaba biz saldırıyor muyuz? Hiç gördünüz mü değerli kardeşlerim? Siz kendi dininizi, kendi maneviyatı içerinize yaşayın. Bizim dinimizi, maneviyatımızı bize bırakın. Biz sadece sizi Allah'ın emri olarak dine davet ediyoruz. Bu vazifemiz, görevimiz. Değerli kardeşlerim, eğer hala dinimize, diyanetimize saldırmaya devam edecekseniz sizi biz ikinci bir kez İzmir'den denize dökmeden Yunan adalara çok yakın. Lütfen Acilen çıkın ülkemizden, gidin. Artık yakamızı bırakın, bizi rahat bırakın. Biz Allah'a olan ibadetimizi "Kulillâhe a'budu muhlisan lehu dini" ayetinde Allahu Teala'nın bildirdiği gibi de ki onlara biz Allah'a olan ibadetimizi dinimizde ihlas ile yaparız. Lütfen ihlas ile ibadet yapmamıza engel olmaya çalışmayın. Bizleri zıvanadan çıkartmayın.